Arkadaşlar selam, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Gusion aldım. Normalde taşlaştırla oynanan metanın içinden geçen bir şampiyon. Fakat ben ormanda oynuyorum.
Welcome to Mobile Legends!
Karşımda da bu arada bir YouTuber arkadaşım var. Salvatore Finer galiba.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Nick'i yanlış hatırlamıyorsam.
Smash them!
Başarılı bir arkadaşım YouTube'da. Yani güzel editleri ve güzel kapak fotoğraflarını da yaptığını görüyordum ben de.
All troops deployed!
Onunla beraber karşılıklı bir maç yapacağız. Sonradan seslendiriyorum. Her çoğu videoda olduğu gibi. Bu arada Khufra da burada basmaya geliyordu. Burada basması gayet güzel bir davranış. Belki görmüş olabilir, belki olmayabilir. Johnson'ı tapta. Burada gelip küçüğünü çalıyor ve gidiyor, uzaklaşıyor daha fazla hasar yememek için. Fakat burada devam etmesi bir hata. Neden diye soracaksınız. Çünkü zaten tap geliyor ve smite'ım var. Burada sadece smite'ımı almak için böyle bir hareket yapması ve üstüne flash'ını kaptırıp hem de ölmesi çok yanlış ve hem de bana ölmesi çok yanlış bir hareket. Burada Akdeniz'i alabilseydim benim için çok güzel olacaktı. Zaten gördüğünüz gibi red'im gidiyor şu an burada. Hayabusa red'imi almış oluyor. Bu bir tık kötü olmuş benim için. Burada diyorum ne yapıyor bunlar falan diyorum böyle. Alt ikili yeşili de alıyor. Burada direkt sesi açıyorum oyunun. Hani görüşü alabileyim. Sesi alabileyim ki ona göre rotasyonumu atabileyim diye. Eğer ormandaysa gidip bir W smite atayım falan diye. Burada bir boşluk görüyorum. Hemen Vale'e doğru Q deniyorum fakat tutmuyor. Dyrroth'un taptan gank attığını görüp geri çıkıyorum. Burada yeşile dönüyorum. Sebebi ise çarpımın büyümesini istemem. Eğer çarpım büyümezse çarpım daha az hasar vurur. İlk itemden akıllı asayı çekiyorum direkt. Akıllı asa Gusion'un kilit itemlerinden birisi bildiğiniz gibi. Çok güçlü bir item. Gerçek hasarını akıllı asayla vuruyor. Burada bir kere daha düşüyor Khufra. Ee, Gusion'un pasifinden bahsedeyim. Bildiğiniz gibi üç skill atınca skill'lerinden üç tanesini kullanınca bir pasif açılıyor. Bu pasif de kahramana, karşıdaki kahramana verdiğiniz hasarın yaklaşık bir yüzde yirmi falan olması gerek. Öyle bir hasarı gerçek hasar vuruyor ve aynı zamanda can yenilemesi de sağlıyor. Burada da botta gördüğüm için Hayabusa'yı direkt Turtle'a giriyorum. Q skill'inden başlayayım. Q skill'ini atıyorsunuz. Ardından eğer rakibi tutarsa Q skill'i ile rakibin üstüne devam edebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi pasifi çok güzel kullanmışım. Ve bir kill daha almışım. Bottaki e, Moskov'a doğru gidiyoruz. Burayı çok iyi hatırlıyorum bakın. Ben çalıya giremiyorum burada ve Moskov kaçıyor. Çok unlucky, çok. Burada hemen bir tamama da yapıştırıyorum. Bu arada güzel başladık maça. Johnson'la beraber de çok güzel kombolar yapılabiliyor. Bir böyle nasıl desem meta bulmuş olabiliriz. Çünkü çarptığımız adam ölüyordu. Zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Gayet güzel, gayet eğlenceli bir video geçti.
Şöyle redden devam ediyorum hemen de. Kufu da benim Blue'nun orada görüşü gördünüz mü bilmiyorum fakat bana biraz sapıklık yapmaya başladı Khufra. W skill'inden devam edeyim. W skill'i böyle beş tane bıçak atıyor. İlk başlarda attığı hasar beş yüz civarı olması lazım. Geri çekerken ki aldığı, verdiği hasar üç yüz civarı olması lazım. Bu yüzden de ilk başlarda attığınız bıçaklar daha çok vurur geri çektiğiniz bıçaklara göre. Sebebi ise işte hasar farkı falan filan. Burada hemen bir smite atmayı denedim fakat bende kalmadı. Kötü oldu bu. Zaten arabadan da indim. Fakat burada e, Moskova'dan güzel bir kill alıyoruz. Bunu otomatik attım hemen ultiyi. Bu yüzden direkt Dyrroth'a e, ışınlandı. Bu kötü olmadı benim için. Zaten Moskova'dan kill'imi almıştım. Hatta burada otomatik atmam biraz daha mantıklı oldu. İkinci itemde hemen <coughs> kutsal kristal alıyorum. Bu arada boğazım <clears throat> ağrıdı. Kerry de botu vermiş hemen burada gördüğünüz gibi pasifle beraber. Tek atıyoruz adama. Yani gerçek anlamda bir tek atıyoruz. Burada Turtle çıkıyor. Turtle'a giriyorum. Zaten Yuzong ve Cecilion var. Benim için rahat bir Turtle olacak. Karşı Hayabusa da ölü. Turtle'a vuruyorum. altı sıfırız. altı skor var. yedi skorun altısı bizde. Turtle'ı alıyorum direkt. Base atıyorum. Sebebi ise Johnson'la beraber combo denemek istemem. Hemen Johnson da beni görüyor zaten. Mid'e doğru gidiyoruz. Yola çıktık. Bakalım ulti ile tutturabilecek miyiz? Arkasından güzel girdi. Güzel bir şey. Çok güzel bir tek geliyor. Bakalım tutacak mı? Hemencecik Khufra'ya da hasar yedirtiyorum. Ve buradan çıkıyorum geri. Nedeni ise hasar yetmeyecek. Khufra kötü bir atlayış yaptı. Hemen şeyin üstüne de gidiyoruz. Çok güzel. Moskova'da düşürmüşüz. Takımda dokuz kill var. sekizi bizde. Hemen oradan bir kill daha alıyoruz. Aslında bir kill almıyoruz. Q'ya atıyorum. Q'ya tam dönecekken burada güzel bir insektle de Hayabusa'ya da kesiyoruz. Güzel olmuş burası bizim için. Mid'e doğru oynamalarını söylüyorum. Çünkü zaten adamlar düşmüş. Eğer mid'i açarsak çok öne geçeceğiz. Fakat Cecilion oynamayı tercih etmiyor. Ulti skill'inden bahsedeyim. Ulti skill'i de tüm bekleme sürelerini sıfırlıyor arkadaşlar. W'nun bekleme süresini sıfırlıyor. Q'nun bekleme süresini sıfırlıyor. Her şeyin bekleme süresini sıfırlıyor. Ve bu da e, Gusion'ın gücüne güç katıyor diyebilirim. Hayabusa da bu arada midde Cecilion ulti atmış. Ben de top'ı gördüm. Hemen top'a dönüyorum. Arabayla beraber dönüyorum tabii ki de. Diyecektim, top'a dönmüyorum. Her zaman ikinci hareketinizi söylemeyin arkadaşlar.
Bir fake attım burada. <laughs> Burada Hayabusa'yı kesebilirim diye, tutturabilirim diye çıkıyorum arabadan fakat olmuyor. Hemen de bir tamam geliyor Johnson'dan da. Onu sattım diye. Tapa doğru bir gank atabilir şu an Johnson. Gördüğünüz gibi tapa doğru yönelmiş. Evet, çarptı Moskova. Bakalım kesebiliyorlar mı? Evet, kesmişler. Biz de botta bir yengeç. Abi niye Turtle'a yengeç diyesim geliyor? Böyle bir yengeç tipi yok mu adamda? Adamda diyorum bak. Hayabusa, Hayabusa'nın canını az gördüm. Burada devam ediyorum. Şeyi kesmişim. Ah be. Burayı tam hatırlıyorum bak. Çok güzel girdim araya, tamam mı? Hani bıçakları güzel yedirttim. Güzel çıktım fakat hmm, nasıl desem, hani biraz fazla cıvıdım sanki. Cıvıdığım için de öldüm. Doğmam beş saniye var. Hemen doğduk. Bu arada boğazım niye böyle oldu ya? Su içeyim diyeceğim, oruçluyum. Kötü oldu bu. Normalde geceleri çekiyordum videolarımı. Bugün gündüz çektim. Biraz daha çok enerjiyim. Fakat boğazım biraz gıcıklanıyor. Botta ve botta diyeceğim. Tapta çok güzel bir şekilde Moskov'u kesiyorlar. Moskov'u bir kere daha düşürdüler. Hemen arabanın beni alması gerek burada. Dolaştırıyor beni araba. Görmediniz orayı, görmediniz, görmediniz. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Otomatik attığım için adamı kesemiyoruz. Şaka gibi. Burada hemen bir e, taş... Ay. Salvatore çok güzel oynamış be. Vallahi harbi oynamış yani. Flash'lı bir girmiş. Keride küfür ediyor. Midi tutması gerek fakat Cecilion yanlış yerden geçiyor ya. Oradan bir de gelir mi? <clears throat> Bu arada ben Ghost'unda tellal alan bir oyuncuyum. Ne kadar meta değişmiş olsa da, ne kadar hani tellal çıkılmıyor olsa, böyle tank çıkılıyor olsa da ben her zaman alacağım abi tellalı. Ben tellalla oynayabilen biriyim. Ben tellalla oynamayı da tercih eden biriyim. Yani sizin oyun tarzınız nasıldır bilemem fakat bana çok uyuyor tellal. Çünkü her skill'den sonra bir düz vuruş atıyorum ben. Tellal da işime geliyor. Mid'de bu arada Vale tek atmış Cecilion'a. Burada aslında çok güzel evet. Fakat ölmüşüm ya. Burada Moskov'u kesip ölmüşüm. Bu kötü olmuş. Biraz aceleci davranmışım. Böyle her öne geçtiğimde aynısı oluyor. Biraz cıvıyorum böyle. Cıvıdıktan sonra da burada bu arada Fly'da çıkmış. Güzel, öldü zannettim.
Beşinci item'dan bir adalet çekeceğim hemen. Sebebi ise tankın hasar yememeye başlaması. Benden biraz da tanklaşması. Tanklaşmasını istemiyorum. Khufra'nın direkt ona da tek atmam lazım. Bu arada Hayabusa midde bizimkilerin üstüne oynuyor. Güzel hasar. Cecilion tek yemedi. Vale. Güzel. Salvatore'yi kestik. Onu da çarpla kestik. Moskov çok güzel oynamış burada. Çok temiz oynamış çocuk. Gerçekten yani yalan yok. Harbi hani takip gibi takip etmiş. Bu arada Yuzong ölür mü? Canı çok az. Yo. Oo, Cecilion kesmiş Moskov'u. Hemen bir Lord'a saldırı atılmış. Lord'a girelim bakalım. Hiçbir kule açılmamış. Lord'da kule açmamız gerek. Mid'i açamamışız. Moskov da kasmış bu arada. yedi nokta altı gördüğünüz gibi. Bu arada Johnson da beni bekliyor. Direkt beni Lord'a bırakacak. Güzel. Lord'u da aldık buradan da. Evet. Güzel. Khufra'yı da kestik. Bu arada Gusion'un pasifi tanklara tek atabilme yeteneğine sahip. Hani o hasarla burst damage'le ya gerçekten tek atabiliyorsunuz dört levelden sonra tüm tanklara neredeyse. Uranüs'te daha dahil olmak üzere, Esmer dahil olmak üzere. Bu arada ne güzel outplay etmiş be çocuk. Bu burayı hatırlıyorum abi ya. Burada gerçekten çok güzel oynuyorum ama hiç mütevazilik yapamayacağım. İsteyen ego desin. Burada gerçekten çok güzel oynuyorum ya. Bu arada bottan gördüğünüz gibi split atıyor Hayabusa'da. Bu bizim için kötü. Eğer bot kulesi inhibitörü giderse hemen burada beni götürüyor bot lane'e. Johnson. Evet, gördüğünüz gibi uçuyoruz. Bakalım yetişebileceğiz mi? Bizi şey yaptı. Ben de burada hemen çıkıyorum arabanın içinden. Canı az Hayabusa'nın. Benim de canım az. Çıktı mı? Hatırlamıyorum buraya. Çıktı mı buradan? Çıkıyor muydu? Hemen arabasını almış tekrar. Hayabusa. Aa, çıkmış. Fakat fakat Vale ölmüş. Bizden de Johnson ölmüş. Aa, ne kadar garip burası. Burayı hatırlamıyordum bak. Çok garip olmuş burası. Neyse, midde bu arada Moskov bir kill daha almış. Burada Dyrroth ölmüş. Çok güzel. Burada Khufra'ya devam eder miyiz? Bence ederiz. Etmemişiz. Q'yu atıp çıkmış. Ben de arkasını görmediğim için devam etmişim. Etmemişim. Riske atmayacağım çünkü. Hayabusa.
Ama çok uzun sürüyor ultisi be. Hani gerçekten ultisi çok uzun sürüyor on dördüncü levelde falan. Tilt etmeye başladı Hayabusa. Direkt Zhonya'nın bitmesi lazım Hayabusa'yı kesebilmek için. Yoksa çok tilt edecek. yirmi gold var bu arada Zhonya'nın bitmesine de. Çok unlucky ya. Catch me, beni yakala ha. Vladimir H. Nick'i çok güzeldi bu çocuğun. Çok hoşuma gitti. Niye bilmiyorum fakat. Khufra çok güzel oynamış bu arada üstüne. Kesebilecekler mi? Görecek mi takım arkadaşları? Görmemiş. Khufra tek. Khufra orada tek şu an. Mid'de Mosk. Oo, kesiyormuş bu arada. Yuzong'u kesiyormuş bu arada. Canını gördünüz mü Yuzong'un? Burada Hayabusa tekrar geliyor üstüme. Fakat o çok güzel kafa atmış direkt Moskov. İyi iyi. Lord çıkıyor gördüğünüz gibi. Hemen Lord'u alıp bitirmemiz gerekiyor. Yoksa bu maçın late'i biraz sıkıntı. Gördüğünüz gibi Moskov, Hayabusa. Hayabusa'nın on beş seviyede ultisi bitmiyor. Vale'da Lord'u çağırmak için, çalmak için bir operasyon yapıyor. Bakalım çalabilecek mi? Bu arada niye bozulmuş ya? Benim de çarpım yok. Güzel almışız Lord'u. Araba beni ulti almış. Kötü çarpmış burada ya. Biraz daha Vale'a yönelik oynamış. Vale olmayınca kimse olamamış. Duvara çarpmış. Ultime bir saniye var. Zhonya'm da var. Eğer düzgün bir fight atabilirsek bitirebiliriz. Atamazsak yani yirmi dakikaya kadar uzayabilir bu maç. Bu arada o güzel bir ulti dodge. Araba beni ultisini almış tekrardan. Ultimin olmadığını söylemem gerekiyor. Fakat infosunu vermemişim. Yanlış olmuş burada. Güzel. Zhonya'ya da atıp çıkmışım. Çok güzel olmuş burada. Güzel oynamışım fakat Lord öldüğü için pek bir etken olamamış bizim için. Moskov'u kessek de çok bir şey yapamamışız maalesef. Bu arada Dyrroth da Athena'yı bitirmiş. Ona da damage'imiz az olacak. Böyle hemen damage'i attım. Arkasında Hayabusa'yı gördüğüm için devam etmedim. Devam etsem ölürdüm. Keserdim fakat ölürdüm. Değmezdi. Burada ormanı aldık. Direkt kendi rotasyonumuza devam ediyoruz. Bu arada minyonlar çok fazla vurmuş kuleye. Gerçekten çok vurmuş. Blue'yu da alıyoruz. İkinci son Lord'a kaldı oyun. doksan saniye sonra bir Lord daha alacağız. Onu alabilen maçı kazanacak. Kan kanatları öneriyorum burada. Eğer Zhonya işe yaramazsa direkt kan kanatları alacağım fight'ın ortasında. Hemen dolaşıyoruz burada Johnson'la. Gördüğümüzde çarpacağız ve tekleyeceğiz. Khufra da dahil olmak üzere.
Moskov'u gördük botta. Moskov'la Vale yan yana. Bakalım. Abi bu arada hasara bak. Adam üç tane vurdu la bize. Zhonya'ma on altı saniye var. Hayır. Hayabusa ulti atmış burada bana. Çok kötü olmuş bu ya.
Slain. Killing spree.
Fakat o bu arada kesmiş.
Enemy double kill.
Cecilion Hayabusa'yı kesmiş. Nasıl kesti orada? Göremedim. Q falan atmıştır galiba.
Ult is not ready.
otuz beş saniye Lord, otuz beş saniye sonra Lord var ve fight'ımız gerçekten güçlü. Bunu oynamamız gerekiyor. Hata yapmamamız gerekiyor. Hata yapmazsak zaten kazanırız. Vale on K. Vurur kanka. Yani dakika olmuş kaç? Fly. Fly onu keser mi? Fly. Uuu, ne vurdu öyle Fly pasifiyle. Fly de güçlü ha. altı saniye sonra Lord var. Ben base'de bekliyorum Johnson'ı. Gelince beni götürecek zaten. Güzel. Base'ler uçuyoruz Johnson'la beraber. Gördüğümüzde direkt çarpacağız ve zbam. Hemen keseceğiz. Vale'ı gördük ve bam. Vale'a tek. Bir ulti atıyor. Oo, bu arada Moskov. Moskov'u da Johnson kesmiş. Tek atıyor Moskov. Tek. Şu vurduğu hasara bak. Hayabusa da ölmüş. Hayabusa ne yapıyorsun sen? Biraz gaza geldi sanki Hayabusa. Bu arada midde Salvatore Reis Cecilion'a tek atmış. Burada hemen Lord'u da aldık ve çıkıyoruz. Johnson'la beraber dolaşıyoruz. Lord'la beraber girmek için bekliyoruz şu an. Eğer düzgün bir fight atabilirsek biter. Eğer atamaz satarsak maç uzadı yirmi beşinci dakikaya. Bakalım. Johnson eğer güzel çarpabilirse burada maçı bitirebiliriz. Şu an midde Lord devam ediyor. Ultim var, her şeyim var, Zhonya'm da var. Mid'den giriyoruz. Oo, komboya bak. Ve bir Zhonya bait'i daha. Burada da o ölmüşüm fakat maç bitmiştir diye düşünüyorum burada. Yani gördüğünüz gibi çok güzel oynamışız Johnson'la beraber. Maç boyu çok güzel oynadık. Gerçekten çok güzel kombolar attık Johnson'la beraber. Yeni meta bile bulmuş olabiliriz yani, o kadar söylüyorum.
Victory!
Hatar, hasar tablosunu da göstereyim. Hasar tablosunu da yorumlayalım. Ondan sonra videonun çıkışını yapalım arkadaşlar. Bu arada M V P olmuşuz. Johnson'da on bir nokta bir ile ikinci olmuş. yüzde otuz dört hasar vurmuşuz. yüz on üç K. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.